Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün maalesef e, kuşumuza nazar değdi. E, değen kuşumuzu da hemen gösterelim sizlere. Buradaki şov dişim arkadaşlar. Şu an en değerli kuşlarımdan bir tanesi şu an benim gözümde. Çünkü e, çok güzel yavrular alacağımı düşünüyorum. Hala da düşünüyorum zaten. E, bildiğiniz üzere bu yumurtlamaya başladı arkadaşlar. Aynı zamanda buradaki takımımla birlikte e, yumurtlamaya başlamışlardı. E, dördüncü yumurtayı bıraktı. Bugün beşinci yumurtayı bırakacaktı ama dün eve geldiğim zaman arkadaşlar, ben sabah çıktım, akşam geldim eve. Akşam eve geldiğim zaman dişimiz yerde. E, yerde olduğunu gördüm. Kanatlarını açmış, yere böyle pusmuş, yatmış kalmış arkadaşlar. Hareket edemiyordu. Yuvayı açtım. Yuvayı açtığım zaman yumurtalar gene duruyordu yuvada ama şu an bakın mesela sadece şey duruyor. E, Sultanın yumurtası duruyor arkadaşlar. Yuvayı da bu arada e, kusmuşlar, bir şey olmuş. E, bir rahatsızlığı var dişimizde ama şu an biraz daha toparladı. Kendi yumurtalarına baktım. dört yumurtası var zaten. iki tanesi doluydu arkadaşlar. Bugün üçüncü belli olacak dolu mu boş mu diye. E, yumurtalar soğumuştu. Ama kalp atışları hala devam ediyordu. Yumurtada net bir şekilde gözüküyordu. O yüzden bunun yumurtalarını aldım. Hemen göstereyim sizlere. Buradaki takımımın altına kaydırdım. dört yumurta o dişimizin var. üç yumurta da burada diğer dişimizin kendi yumurtası var arkadaşlar. Ee, bu arada bunun da bu kuluçkası boş geçecek büyük ihtimalle. üç yumurtadan normalde ilk yumurtanın dolu olması lazımdı. Hala yumurtamız boş. Birazdan tekrardan kontrol edeceğim. Her neyse, dediğim gibi geldiğim zaman bu yerde yatıyordu arkadaşlar. Kanatlarını açmış bir şekilde. Aldım, acaba dedim hani yumurta sıkışması mı olmuş diye. Popo kısmına baktım, yumurtası vardı. Ama yumurtlama tarihlerini kontrol ettiğim zaman ben buraya yazıyorum arkadaşlar. İlk yumurtayı ve ikinci yumurtanın düzenli bir şekilde geliyorsa iki gün aralıklarla geliyor zaten. Onu yazıyorum. Yumurtanın bugün gelmesi lazımdı. Yani dün değildi arkadaşlar. O yüzden e, bunun tek sıkıntısı kalsiyum eksikliği, başka bir şey değil. Onu da eşinden ayırdım şimdi. Bu beşinci yumurtayı da yaptıktan sonra bunu direkt salmaya alacağız arkadaşlar. Hatta salmaya almadan önce kafesini iyice bir temizleyeceğim. Bir hafta falan bu kafeste bir kalsiyum takviyesi geçmem lazım. Versele-Laga'nın Kalsilux ürünü var arkadaşlar. Ondan takviye edeceğiz. İştah falan yoktu. Allah'a şükür bakın bu sabah gördüğünüz gibi yulafa gömülmüş yiyor. Suyu bitirmişti. Suyunu tekrardan tazeledim. Ee, ve dediğim gibi kafesini temizleyeceğim. Tekrardan bunun yumurtasını aldıktan sonra arkadaşlar yumurtayı direkt gene buradaki takımın altına kaydıracağım. Şu anlık sıkıntısı yok. Ee, bir hastalık belirtisi de yok. Gayet sağlıklı şu anda. Dediğim gibi kalsiyumdan dolayıydı büyük ihtimalle. Hayvanın vücut direnci iyice düştü ve kendini kaldıramaz hale geldi. Elime aldığım zaman ayaklarını dahi toparlayamıyordu. Şu anda tünekler, tünekte geziyor. Karşıdan karşıya atlıyor, uçuyor. Yem yemiyordu. Yem yemeye başladı. Sıkıntısı kalmadı yani. Şu an sıkıntının yüzde seksenini falan çözmüş durumdayız. Ee, dediğim gibi burada diğer takımımıza gelecek olursak e, ilk kuluçkaları, dişimizin ilk kuluçkası, erkeğimizin daha önceden yavrusunu aldık. Dişilerini de alın diye biliyorum ama dişinin belki ortam değişikliği veya kafes e, düzeninden dolayı çiftleşme tam gerçekleşmemiş olabilir. Ama ben bir tane çiftleşmelerini yakalamıştım. Ciddi anlamda tam anlamıyla gerçekleşmişti. Hani doluluk bekliyordum. Ama ilk yumurta şu anlık boş. Diğer iki yumurtalar da yarından itibaren belli olacak ikinci yumurtamız. Onların da kontrolüne devam edeceğiz. Ee, şu an tek sorunumuz buydu. Bu arada buradaki dişim de halen tüy dökümüne devam ediyor. Bakın dışkısı tekrardan toparladım. Dışkıda bir problem yok. Şöyle gösterelim. Bakın bunu yeni yaptı.
Dışkıyı toparladım ve yeni tüyler halen patladı, gelmeye devam ediyor. Yakın zamanda bunu da büyük ihtimalle salma kafese atmış oluruz arkadaşlar. Bakın dişimizi tekrardan göstereyim. Güzel bir şekilde yemini yiyor. Birazdan buna haşlanmış yumurtasını vereceğim arkadaşlar. Haşlanmış yumurtayı da yedikten sonra, proteini de aldıktan sonra vücuda tamamen toparlanacaktır. Erkeğini niye ayırdın? Hani besler falan diye düşünenler olacaktır. Evet besler. Beslemez demiyorum. Besler, hatta daha da iyi olabilirdi ama erkek dişi yerdeyken üstüne çıkıp çiftleşmeye çalışıyordu arkadaşlar. Hayvanı bunaltıyordu. Daha da fazla kötü olmasın diye ben dişimizi ayırdım. Erkeğimizi ayırdım. Dişimizi tek bıraktım arkadaşlar. Bu kuluçka geçirmeyecek. Hani bunun yumurtalarını artık yavrularına buradaki takımın bakacak. Bunları tekrardan salmaya alacağız. Kısa sürelik bir kuluçka geçirdiler. Yumurtlayabiliyor mu onu kontrol ettik. Yavru yumurta yumurtayı doldurabiliyor mu onu kontrol ettik. Yumurtayı doldurdu. Eş de oldu. Ee, sezonda artık güzel bir şekilde bununla çalışacağız. Bunun yumurtalarını kaydırdık. Sezonda tekrardan eşe atacağız. Önünde bir, bir buçuk aylık falan bir dinlenme süreci var. O süreçte de güzel bir şekilde hayvanımızı tekrardan toparlayıp eski sağlığına kavuşacağız. Şu an sağlık durumu güzel ama dediğim gibi bakın sizler de gördünüz. İştah kesilmezse bir kuşun hiçbir problem olmaz arkadaşlar. Ama iştah kesildiği zaman e, ölümler genelde o şekilde oluyor. İştah kesildiği zaman arkadaşlar ölümler artıyor. Ama iştah kesilmezse umut da kesilmiyor. yüzde seksen oranında, yüzde yetmiş oranında düzelme oluyor. Salmaya gelecek olursak kuşlarımızın hala tüy dökümü devam ediyor. Özellikle bu büyük e, ırklarımda bakın karşıda yukarıda mavi kuşum var. Şöyle sakal çevresini göstereyim sizlere. Bayağı bir e, yeni tüy patlamış. O grimizin erkeği de burada arkadaşlar. Bakın burada şov bir erkeğimiz var. Yavruların ciddi anlamda merak ediyorum. Dişimiz bakamasa bile erkeğimiz çok güzel e, yavru bakıyor. Çünkü daha önceki kuluçkalarından biliyorum arkadaşlar. Çok güzel yavru e, besleyip büyütüyor. Bunların yavrularına da artık bu gri'nin yavrularına da bunlar anne babalık yapacaklar. Bakmama ihtimalleri yok mu? Yok. Çünkü yumurta kendi altında, dişi yumurtayı kabullendi ve yumurtayı şu anlık yatıyor. Yavru çıktığı zaman da düzenli mama takviyesiyle yavruları ciddi anlamda e, kalıplandıracağız ve e, belli bir kısmını kendimize ayırıp belli bir kısmını da sahiplendireceğiz arkadaşlar. Şu an dediğim gibi dört yumurta var. beşinci gelecek ama beşinciyi yere yumurtlama ihtimali var. Yuvaya çünkü dünden beri girmiyor. beşinci yumurtayı da yere yumurtlarsa büyük ihtimalle dolmayacaktır. Çünkü zedelenir arkadaşlar. Çatlak veya sızıntı olursa yumurtada doluluk sağlanmaz. Onu da söyleyelim sizlere. Ee, sultanlarımızın yavrularının üçü de tekrardan yuvaya koyduk. Arada küçükleri dışarı çıkartıyorum. Babası dışarıda besliyor. Daha sonra tekrardan yuvaya atıyorum. Çünkü küçük yavrularımız e, yuvada durmayıp aşağı atlıyorlar arkadaşlar ve kendilerini demire vuruyorlar. Bir sıkıntı çıkmasın diye onları da tekrardan yuvaya koyuyorum. Bu ara gelişim olarak şu gri çok hoşuma gitmeye başladı. Özellikle onu göstermek istiyorum sizlere, bakın. Hal, hareket, cüsse, kafa yapısı tamamen artık oturmaya başladı ve tüy dökümü halen devam ediyor arkadaşlar. Tüy dökümü devam ettiği halde şu an tüy yapısı benim çok hoşuma gidiyor. Bakın kafa yapısı falan görüyorsunuz.
E, ciddi anlamda e, kalıplandı ve tüy yapısı da çok hoşuma gitmeye başladı. Tekrardan söylüyorum. Tüyden çıktıktan sonra son halini sizler göreceksiniz. Yavruyken de güzeldi zaten bu. Ama başından çok ciddi bir hastalık geçti arkadaşlar. O hastalık geçmeseydi eğer daha da güzel bir kalıbı ve kafa yapısına oturacaktı bu hayvan ama o hastalığa rağmen şu an bu durumda Allah'a şükürler olsun. Bayağı bir toparlandı ve son zamanlarda ciddi bir kızgınlık e, geldi hayvana. Şöyle göstereyim onu tekrardan sizlere. Babasını kovalıyor bu arada. Yeşil kuş da onun babası. Burada şu an gözüme çarpan başka kuşlar hangileri var arkadaşlar kızgınlık açısından? Şu iki mavi hiç ayrılmıyor özellikle bakın. Bu iki mavi hiç ayrılmıyor. Gri en, şu an en kızgın kuşların arasında gelen gri arkadaşlar. Kur yapmadığı erkek yok. Daha doğrusu kuş yok. Evet, buraya geldik. Dişlerimizin salmasına geldik. Dişlerin salmasına da gelecek olursak burada da hiçbir sağlık sorunlu kuşumuz yok. En son kanaması olan bir kuşumuz vardı boyun kısmında. Onu da dedim ki hani salmaya atayım. E, rahat bırakmazlar. Hiç değilse kendi yarısını sürekli kaşıyıp kanatmaz diye düşünmüştüm. Doğru da düşünmüşüm. Salma kafesi attığımdan beri herhangi bir kanama gerçekleşmedi arkadaşlar. Çünkü bir hamle yapacak olsa, ayağını falan kaldırsa diğer kuşlar direkt üstüne yürüyor. Burada çok güzel bir tepeli mantolu, pardon tek kanat e, tepeli bir kuşumuz var arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yüzü sarı patladı özellikle, o çok güzel gösteriyor kendisini. Şöyle gösterecek olursam arkadan gün ışığı vurduğu için birazcık karanlık çıkıyor. Akşam çektiğim videolarda biraz daha net gözüküyor arkadaşlar ama şu an kusura bakmayın. Burada sarı jumbon var. Bu bayağı bir toparlandı. Bu da çok güzelleşti. Bunun yağlanması vardı. Yağını erittik arkadaşlar. Şu an sadece kursak. Fazla yememiş. O yüzden dolayı kursak birazcık şişik duruyor. O da problem çıkartmaz. Ee, Japoneslerim çok güzel anlaşıyor. Onların ikisi de dişi bu arada arkadaşlar. Onları da gösterelim sizlere. Bu arada mesajımız geldi. Kusura bakmayın. Sizlere de rahatsız ettik. Şöyle açalım. Ee, çok güzel mutasyonlu yavru alacağımı düşündüğüm burada bir tane dişim var. Ee, bunun tüy yapısı ve ırkı ciddi anlamda çok hoşuma gidiyor. Bunu normalde ben arkadaşıma erkek diye vermiştim arkadaşlar. Yaklaşık e, iki buçuk ay sonra bunun burun delikleri çevresi mosmorken beyaz açılmaya başladı. Aynı olay İstanbul'dan Fatih abiye de gönderdik. O da bunun kardeşiydi, yuva kardeşiydi. Aynısının yeşilini düşünün arkadaşlar. Yeşil spangle'dı. Onu da İstanbul'a erkek diye göndermiştik. O da aynı zamanlarda iki buçuk üç aylık civarıyken yanlış hatırlamıyorsam o da burun delikleri beyaz açılmıştı ve dişiye dönmüştü. Ama o şu an kalıp ve vasıf olarak buna göre biraz daha üstün. Aynı yuvanın kardeşleri ama yuvanın en iri yavrusu oydu arkadaşlar. Onu da Fatih abiye gönderdik. Erkek diye gönderdik, dişiye döndü ama olsun. Ondan da güzel yavrular alacaktık. Burada bizim kendi şu an e, sezonu hazırladığımız yavrularımız var. Şöyle gösterelim. E, bu mavi erkekten beklentim daha fazlayken bu parçalı yavrum daha güzel oldu arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Kafa yapısı olarak diyorum. Şu anda kafa yapısını açtırabilirsek eğer. Bu kapağı kapatayım. Kapı, kapağı açtığım zaman birazcık tedirgin oluyorlar.
Şu an tüyde arkadaşlar. Bu tüyden e, çıkacak. Tekrardan bir tüye girecek. Ondan sonra da zaten sezonu hazır oluyor. Sezonda da tekrar yeni eşiyle birlikte eşe atılacak. Ona düşündüğüm eş de hemen şöyle bir gösterelim sizlere. Karşıda bakın parçalı bir yeşilim var. Bu arada ayrı bir video çekeceğim. Hangi kuşu hangi kuşla eşe atacağım onun hakkında bir video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü sezonda direkt eşleme yapıp başlayacağız. Onu da artık ilerleyen günlerde sizlere videosunu çekip gösteririm. Bakın dişimizin ayakları şu an tutuyor. Tüneye zıplayacak büyük ihtimalle. Ben yaklaşayım hatta tedirgin edeyim. Tüneye çıksın. Şöyle yanaşalım. Bu hamile dışkısı arkadaşlar. Bu kafes şu an üçüncü günü. Hani üç gün oldu biz temizleyeli ama hamile kuşlarda dışkı büyük olduğu için kafes erken pisleniyor. Kafesinde bunun bugün, e, yarın temizleyeceğim. Bugün değil, yarın temizleyeceğim arkadaşlar. Bugün çünkü mama vereceğim tekrardan kirleneceği için. Onu da dediğim gibi yarın kafesini temizledikten sonra e, aspur ayrı bir yemlikte vereceğim. Yulafını ayrı bir yemlikte vereceğim. Haşlanmış yumurta mamasını da ayrı bir yemlikte vereceğim. Bunun bakımına devam edeceğiz. Ölür mü diye sorarsanız e, ölmez ama hani başka bir sıkıntısı çıkmazsa tabii ki şu an bu rahatsızlıktan dolayı ölüm olmaz arkadaşlar. Çünkü hayvanı e, toparladık yani. Dünkü gibi olmaya devam etseydi birazcık zordu toparlanması ama şu an gayet güzel. Allah'a şükür bir sıkıntımız kalmadı. Sadece kalsiyum geçilecek. Versellega Kalsiyum kullanıyorum, tekrardan söyleyeyim. Onu bir hafta boyunca geçeceğiz kuşumuza. Daha sonrasında da salma kafesi atıp gelişimini tekrardan devam ettireceğiz. Durumlar böyle, nazara geldik diyelim arkadaşlar ama Allah'a şükür çok büyük bir problemimiz olmadı. Dişimizi şöyle yakından göstereyim sizlere. Yumurtalar sağlıklı. Yumurtalar soğumuştu. Ee, soğumuş olmasına rağmen kalp atışı halen devam ediyordu. Dün akşam attım, bakalım ya, yumurtalar yaşıyor mu? Birazdan kontrol edeceğim videodan sonra. Bir sonraki videoda da onlardan size bahsederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.